Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz.
Ben güzel çadırım.
Biz şu an neredeyiz Öykü Mira?
Güzel çadırım.
Oyuncakçıdayız, değil mi?
Güzel çadırım.
Evet, kocaman bir oyuncakçı. Ne bakalım?
Hmm.
Sen elindekini göster.
Ben Dolami.
Hangisini beğendin? Pijama maskelileri mi?
Dolami.
Evet, kromili.
Dolami.
Ne o? Boyama kitabı mı? Bir bakalım.
Dolami.
Açalım bakalım.
Dolami.
Oo, boyama kitabı.
Boyuncuna bakalım. Bu da boyamacı kitabıydı.
Evet, başka? Gel biz başka bir şey bakalım. Ne bakalım buradan? Burada da var. Hangisini beğendin en çok?
Şu beşikte olanı beğendim. Anne bunu beğendim ben.
Ama bak bu neymiş? Kıyafet değiştiren prensesmiş.
Anne bak.
Onu mu beğendin?
Onu da beğendim de. Şu, bunu da beğendim ama.
Ayıcıklara doğru gidelim mi? Bakalım mı ayıcıklara? Çok büyük değil mi burası?
Anne bak yemek aşçısı da var.
Evet, yemek yapmak için.
Bak şurada da var yemek yapmak.
Çok oyuncak var değil mi Öykü?
Anne bak. Şunlara da.
Onlar ne?
Anne bak. Bir de hizmet bebek şey.
Evet, yüzen bebekmiş. Çok güzel.
Anne bak altı bana. Bak.
Ayıcıklara baksana.
Bak uçak. Ben ne yapıyor? Uçakları da alıyor. Ben bunu beğendim.
Onu mu beğendin? <laughs> Ama çok var.
Anne ben açtım. Anne ben bir ayıçıdım.
Ama ama çok var burada, baksana, bir sürü var.
Anne ben ayıçıdım.
Sen hangisini beğendin Umut Eymen? Bir bakayım. Elindekine bakabilir miyim?
Al.
Onu mu beğendin? Ne o? Dinozor mu?
Diyor.
Dinozor, evet. Bak burada arabalar var.
Anne. Anne bak bak.
Gel bakalım.
Bak anne. Anne bak. Ben de bunu dövmüştüm bunu ben.
Hangisi? Evet, Uno.
Ben bunu dövmüştüm.
Gördün mü?
Ben bunu dövdüm.
Bak sana bundan alabiliriz. Zeka küpü diyor. Oynar mısın bununla? Hoşuna gider mi?
Hoşuma gider dedi bak. Bundan alalım.
Onu mu beğendin?
Şunlardan da alalım.
Tamam.
Anne şu bu da silahlı şeydi.
O ne? Slime'lı mı o? Çok güzel, bir bakalım mı?
Bu, bu benim gibi.
Aa, çok yumuşacık, bir bakar mısın sen de?
Ay.
Slime gibi değil mi? Bak burada peluş oyuncaklar var Öykü.
Silahlı Anne şunlara bakalım bir.
Beğendin değil mi? Çok güzel, rengarenk.
Anne o zaman aşağıda var bir dosta.
Kirpi oyuncaktan istiyorsun. Hangi kirpi?
Hı.
Bak bakalım.
Başına basıyorsun, dabda atıyor, dolaşıyor.
Hmm. Ama o burada yok ya Öykü Mira. Bak bunlardan var.
Ama bir dosta var.
Tamam, oradan alırız o zaman.
Nasıl?
Bak.
Onu mu beğendin? Bir bakabilir miyim? Çok güzel araba ya. Bak burada daha bir sürü arabalar var. Bakalım mı? Gel.
Burada kalsın bu.
Tamam. Gel başka bak burada kocaman bir araba var.
Anne. Anne bak uçak var uçak. Anne.
Uçak, evet.
Wow!
<laughs>
Anne. Şu uçağı var dışarı. Şu uçağı.
Onu mu beğendin?
O uçak bunu beğendi. Derdimi
Başka?
ben derdimi bir uçak beğendi.
Bak örümcek adam var Öykü Mira.
Uçak da ben
Umut Eymen sen hangisini beğendin?
sevmem ki.
Dinozor mu?
Evet.
Hangisi?
Anne, bu, anne,
Göster bakalım.
bu,
Onu mu beğendin?
ay, anne orada serçe Baba ben buz dereyi.
Korktun mu? O ne?
Buz dereyi.
Kimya setim diyor. Çok güzelmiş.
Dünya sesi buz dereyi.
Ama o senin yaşına göre değil galiba Öykü.
Anne, ama ama ben bunu istiyorum.
Bak burada da var. Onu mu istiyorsun? Tamam, başka ne bakalım?
Başka.
Öbürünü almaktan vaz mı geçtin Öykü?
Hı hı.
Bak burada çok güzel. Oyun hamuru. Bak kinetik kum var.
Anne başka şey daha alalım.
Oyun hamuru, kinetik kum alalım mı sana?
Peki bunu anne ama biz de bu arada bir var.
Bak kinetik kum.
O istiyorum.
Bak Öykü sana göre burada. Bak bunları seçebilirsin.
Ama baksana bu, bu da güzel.
Onu mu beğendin illa?
İşte de ben de başka bir şey var.
Başka bir şey ama sen bugün çok kararsız kaldın. Bir türlü beğenemedin oyuncak.
Hmm.
Burada veda edelim mi arkadaşlarına? Biz bakmaya devam edelim. Söyler misin beni izlediğin?
Bu da, bu da istiyorum.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim der misin?
Beni istediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.